İnsan ölüyor, kabre gömülüyor. Kabir, ahiret konaklarının ilkidir. İnsan öldü mü dünyadan göçüyor, ahirete göçmüş oluyor. Ne yaptı falanca adam? Sizlere ömür ahirete göçtü. İrtihali darı baka eyledi. Ne demek? Ahiret evine göç etti demek o. Türkçesi o. Göçtü. Ha, bu göç demek ki bir yolculuk var. Bunun ilk konağı neresi? Yolcu bir yerlerde konaklar. Kabir, ahiret menzillerinden, konaklarından ilkidir. İlk önce ölü orada konaklıyor. Oraya gömülüyor, kabirde bir müddet bekliyor. El kabru evvelü menazilil ahire. Kabir ahiret konaklarının ilkidir. Fe inne minhu, kabirden insan kurtulursa, selametle geçerse bu menzili, bu konağı selametle atlatırsa öbür tarafı, fema ba'dehu eyseru minhu. Bundan sonrası ondan daha kolay olur. Bundan sonraki meseleler daha kolay geçer. Ve illem yencu minhu, kabirden paçayı kurtaramazsa, selametle geçemezse, fema ba'dehu eşeddu minhu, ondan daha sonrası daha beter olur. Her konakta daha beter duruma düşer. Aziz ve muhterem kardeşlerim, şimdi kabirde ne olduğunu Peygamber Efendimizin sahih hadislerinde bildirmesiyle düşünelim. Ne olduğunu düşünelim. İnsanoğlu kabre konulduğu zaman daha kabre konulur konulmaz sorgu melekleri başına gelirler. Gömülür gömülmez. Neden imam orada duruyor? Yukarıdan sesleniyor. Ey filancanın oğlu filanca! Dünyada sen mümindin, Müslümandın, hatırla. La ilahe illallah derdin, Allah'tan başka ilah olmadığını kabul ederdin. Muhammed onun elçisidir derdin diye yukarıdan talkın veriyor değil mi imam? Mezarın başında herkes gidiyor, İmam böyle yalnız kalıyor. Ey filancanın oğlu filanca diye sesleniyor cenazeye. Neden? Kabre girer girmez melekler gelirler, ölüye sorgu sual açarlar. Kabirde sorgu sual haktır ve gerçektir ve doğrudur ve olacak. Neden? Peygamber Efendimiz bildiriyor. Kabirde sorgu sual haktır. İmam Buhari'nin hadis kitabında da vardır. Neler sorulacak? Senin dinin ne, senin kitabın ne, kıblen neresi, Allah, kime tapındın sen, hangi dine mensupsun diye bunlar sorulacak. Eğer soru sorulan kimse mevta, Rabbim Allah, dinim İslam, kitabım Kur'an-ı Azimüşşan, kıblem Kabe-i Müşerrefe, ben elhamdülillah Müslümanım diye soruları doğru cevaplandırırsa, melekler onu tebrik edecekler. Bu konağın, istirahatgahın sana mübarek olsun diyecekler. Kabir genişleyecek. İlk önce sıkacak kabir. Fena halde sıkacak. Mevtayı, gömülen ölüyü kabir ilk önce çok fena sıkacak. Çok daraltacak. Başını vuracak kabrin tahtalarına, taşlarına böyle kalkarken ilk önce fena sıkılacak. Bu soruları cevaplandırdığı zaman kabir genişleyecek. Ne olacak hocam? Kabir cennet bahçelerinden bir bahçe haline dönecek. Nereden çıkarttın bunu? El kabru ravdatun min riyadil cennet. Kabir cennet bahçelerinden bir bahçedir. Ev hufretun min huferun niran yahut da cehennem çukurlarından bir çukurdur. Kime cennet bahçesi? Müminlere. Kime cehennem çukuru? Mücrimlere. Mücrimlere cehennem çukuru. Mümin kabirde rahat edecek, mücrim kabirde bile kabir azabı görecek. Kabir azabı hak mıdır? Haktır ve gerçektir. Kabir azabı sadece kafirlere midir? Müminlere var mı kabir azabı? Sadece kafirlere değildir. Müminlerin mücrimleri, kusurluları da kabirde azap görecek. Peygamber Efendimiz bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki, bir adam kabre konulur konulmaz, oranın azap melekleri bunun kafasına bir ateşten topuz patlatacaklar. Güm diye parça parça olacak. Kabrin içi Duman dolacak, ateş dolacak. O telaşla feryat edecek. Diyecek ki ya yanlışlık oluyor galiba, ben Müslümanım, müminim ben diyecek. Yani bu azap niye oluyor bana? Yanlış bir muamele mi yapıyorsunuz filan? Hayır diyecekler. Sen dünyadayken bir yoldan gidiyordun. Orada zalimler bir mazluma zulmediyorlardı. Sen o mazlumun yardımına koşmadın. Onun için bu azabı, kabir azabını bundan görüyorsun. Bundan vurduk sana diyecekler. Demek ki Müslümanın Müslümanın yardımına koşması lazım. Mazlumun eline terk etmemesi lazım. Yardımcı olması lazım. Peygamber Efendimiz ashabıyla gezerken iki kabrin yanından geçiyordu. Dedi ki bu iki kabirdekiler azap görüyorlar dedi. Çünkü Evliyaullah'ın ilk meziyetlerinden birisi Allah'ın sevgili kullarının kabirde olanların durumunu anlamaktır. Onu görürler. Tabi Peygamber Efendimiz evliyaların serveri. Bu kabirdeki iki kişi azap görüyor dedi. Hem de mühim bir şeyden dolayı değil, sizin mühim saymadığınız sebepten dolayı ikisi azap görüyor. Birisi laf götürürdü. Falancanın lafını filancaya, filancanın lafını filancaya götürürdü. Kovuculuk yapardı, nemmamlık yapardı, dedikoduculuk yapardı. Ondan azap görüyor. Birisi de çişini yaparken, küçük abdestini yaparken sakınmazdı, ondan azap görüyor dedi. Demek ki müminler de kusurluysa, mücrimse, cürümlüyse, suçluysa o da azap görecek kabirde. Kabirdeki sorgusu suali iyi geçen, kabirdeki meseleleri atlatan, sıkıntıları aşan kimsenin ahiretteki ondan sonraki menzilleri, konaklarında rahatı daha iyi olacak. Kabirde durumu perişan olan ahiretin öteki menzillerinde de durumu daha fena olacak. Gittikçe efendim belaya doğru yaklaşacak. Sonunda cehenneme atılacak. Müslüman cehenneme girecek mi? Müslümanlardan mücrim olanlar cehenneme girecek. Zaten kabri cehennem çukuru gibi olacak. Bir de ahirette de hesaptan sonra hatası kadar cezasını çekmek için şey yapacak. Cehenneme atılacak.